Arkadaşlar yepyeni bir dostluk mağarası videosuyla daha karşınızdayım.
Emirhan canım buraya gel. Kurtumu öldürecek. Bu arada ben de seni öldüreceğim.
Evet, Ahmet'in
Dilsizini öldüreceğim.
Dur sakin ol, bir başlangıç yapayım.
Ahmet'in arkadaşlar köpeğini öldürdüm.
Ahmet dur. Dur.
Ya bilerek oldu diye sorarsanız evet bilerek yaptım vallahi. Ahmet ne yapayım, saldırıyordu bana ya.
Gel buraya.
Sakin ol, sakin.
Öldüreyim başkanım.
Oğlum başkanımıza vurmasana.
Başkanım alayım mı kellesini?
Aa, lan bana ne
Hayırdır lan?
Arkadaşlar
vuruyorsunuz?
Oğlum başkanın hayırdır oğlum?
bugün, evet arkadaşlar yeterince uzaklaştım, sesleri gelmiyor şu anda. Bugün başkanlıktan istifa edeceğim arkadaşlar. Evet yanlış duymadınız çünkü gerçekten artık sıkıldım başkanlıktan. Hani çok sıkıcı.
Allah böyle bir şey yok ya.
Ve istediğim talebi, istediğim böyle gururlanmayı, onurlanmayı hissedemiyorum. Bana ne heykel yaptılar, ne, ne bileyim bana güzel sözler söylediler. Böyle bir şey yok ya, adamlara hediye verdim, onu yaptım, bunu yaptım. La uçan sığınak yaptım. Al işte Ahmet uçan sığınağımı kaçırıyor. Ah, ben bunun için başkan oldum, o yüzden istifa ediyorum. Bugün gemi turnuvası yapacağız arkadaşlar ve gemi turnuvasının kazananı.
Başkan olacak. Evet, yeni başkanımız o olacak.
Şimdi gemi turnuvası nasıl olacak diye sorarsanız herkes kendi bir gemi yapacak ve daha sonra savaşacağız arkadaşlar. Böyle oklarla, ne bileyim ateş toplarıyla savaşacağız. İşte kazanan, hayatta kalan başkan olacak. Hadi bakalım. Beyler gelin buraya. To- herkes
He.
Oğlum kurtumu niye
toplansın.
Ne oldu?
öldürüyor?
Herkes toplansın. Başkan C T N konuşuyor.
Geldim başkanım.
Ahmet gel gel gel. Kurt dediğin ne ki ya? Birisi gider birisi gelir be.
Ağaca çıkart, ağacın tepesine.
Lan o benim şeyimdi.
Oğlum bir şey olmaz, at.
Çürümüş fasulyem.
At gibi giden it gibi döner, gel gel.
Hadi bakayım.
Tabii oğlum.
Al.
Evet değerli halkım, biliyorum beni çok seviyorsunuz. Bana bayıl ba- bana bayıldığınızı da biliyorsunuz.
Evet başkanım.
Yo.
Ama bugün benim son başkanlık günüm.
Evet.
Bugün
Niye?
Ne diyorsunuz başkanım, olmaz.
Neden?
Yes, yes, yes.
çünkü
Yes mi dedin sen Ahmet az önce?
Evet.
Öldüreyim mi?
saldırın! Dur dur şaka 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 dur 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 şaka yaptım şaka, gel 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 gel.
Allah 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 Allah. Hayır. Hayır.
Evet bazılarınız sevinecek, bazılarınız üzüleceksiniz biliyorum. Ama bugün başkanlığı
Başkanı, bir dakika çok heyecanlandım, konuşamadım.
Bugün başkan <laughs> bir dakika dur, konuşmayı toparlayamadım. Bugün en yetenekli olan başkan seçilecek. Evet en iyi savaşçı başkan olacak. Bugün gemi savaşı yapıyoruz ve savaşı kazanan başkan seçilir. O zaman hadi bakalım tekne yapımına başlayalım.
Beyler ben parti yapıyorum. Parti yapıyorum.
Duygulandım burada ya, başkanım diyor.
Al işte.
Sol elini alacağım.
Bazılar duygulanıyor, bazılar parti yapıyor.
Aa.
Allah seni de belanı versin yani.
Yes. Yes. Ah, ölüyorum.
Havai fişek patlatıyor. Gel gel. Evet hadi bakalım beyler, herkes gemisini yapmaya başlasın. Ben buraya yapacağım arkadaşlar gemimi. Şimdi var ya feci bir şey var aklımda arkadaşlar. Ama şimdi ben savaşı kazanırsam ben yine mi başkan olacağım? Neyse neyse sonuca göre arkadaşlar belki torpil geçeriz. Evet arkadaşlar herkes başlamış, deli gibi yapıyorlar. Vallahi yapın bakalım, yapın. Şimdi arkadaşlar ben bir şuradan zırhımı giyerim, tamam mı? Ondan sonra bak şu kütükleri tahtaya çeviririm ve hadi bakalım ben de başlıyorum oğlum. Bittiniz lan siz, başkan C T N iş başında oğlum.
He.
Oğlum la beyler, özleyeceğiniz değil mi benim başkanlığımı be?
Oğlum özleyeceğim lan.
Hayır.
Yo.
Hayır.
Biri hayır dedi.
<laughs>
Pive, Ahmet. Oğlum savaşta sizi paramparça edeceğim. Böylece siz başkan olmayacaksınız. Evet.
Olacak değil mi?
Yani.
Ne oluyor lan?
Yani. Yani.
Ya, pf, yani mi?
<laughs> Evet.
Oğlum hiç kötü adam gülüş yapamıyorum ben ya. Oo, oo, oo.
Ne oluyor? Ulan pive sen var ya, sen de az değilsin de, hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi amacımız en iyi şekilde savaşmak olduğu için hani tekneye çok önem vermememiz gerekiyor arkadaşlar. Onun yerine tekneden daha çok bizim eşyalarımızı güçlendirmemiz lazım. Mesela yay almamız lazım, zehirli oklar yapmamız lazım ve bunlar bunun farkında değil arkadaşlar. Herkes şu anda bakın teknesine deli gibi uğraşıyor. O yüzden benim en büyük avantajım o olacak. Lan enayiler ya, vallahi bunlar enayi arkadaşlar, tamam. Şimdi bak ben idarelik tekne yapsam bile gayet yeterli olacaktır benim. Şimdi bakın şuraya savunmalar koyuyorum. Buradaki deliklerden böyle yayla falan ateş edebileceğim arkadaşlar. Şurada da hadi ikili bir delik olsun. Tamam güzel be, vallahi süper. Şimdi aynı şekil karşıya da yapıyoruz arkadaşlar, aynı şekilden. Adamı sandık fos çıktı. Vızık adamlar. Beyler devamı. Temiz sandık fos.
Ne boş yapıyorsun sabahtan beri, oy oy anam.
Oğlum ben sana boşu...
Ben sana boşu göstereceğim. Sen hiç merak etme, tamam mı lan Ahmet?
Ya sen böyle iddialı iddialı konuşuyorsun, sonra kaybediyorsun, ağlıyorsun.
Ben ne zaman kaybettim? Bekle lan sen. Sen bittin oğlum, sen bittin. Bittin sen. Tamam mı?
Ee, bittim ben lan.
Tamam mı? Sen bana mı çıkacaksın? Sen bana mı?
Hangi dil? Hayır.
Of ya, of ya. Hangi dil diyor ya? Daha bilmiyor ya. Bu ne dili biliyor musun? Aa, dili bu.
Dilimi.
Maymun dili maymun.
Aynen aynen. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi valla teknemiz harika gidiyor. Gemimiz şahane oluyor. İki katlı yapacağım arkadaşlar. Böylece çok daha kolay bir şekilde düşmanları alt edebileceğiz. Ulan ya, ulan size enayilersi var ya, paramparça geçeceğim hepsini arkadaşlar, haberleri yok ya. Şimdi buraları da bu şekilde kapatıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Tamam, çok güzel.
Be ben neyim böyle?
Be, ben ne hadi lan oradan. O nasıl tekne lan öyle?
Of mis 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 mis.
Oğlum en iyisi benimki bu arada bak.
He haydi haydi bu ne oğlum? <laughs> Kale gibi olmuş oğlum, bu ne? Yüzmez.
Allah Allah oğlum.
<laughs>
Niye böyle dedi arkadaşlar? Bir dakika şöyle dıştan bir bakacağım.
Ana oğlum bu arada gayet iyi yüzecek lan bu.
Yandan bak, gel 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 gemime gel, gemime gel.
Bak gel lan.
Bak bir de buradan oğlum gelme lan, vazgeç. Bu ne lan?
Oğlum bu ne lan harbi?
<laughs>
Ha seninki çok iyi sanki. Ha seninki çok iyi.
E, oğlum seni var ya parçalarım.
<laughs> Bak yaklaşma.
Bizim gemiye bir kapı lazım, var mı ya burada?
Vallahi öldürürüm. Öldürürüm.
Etlerimi çalıyorlar.
Bir buçuk kalp.
Ne oluyor lan?
Etlerimi çalıyorlar.
Lan martılar.
Lan benim de çaldılar. Dubai çikolatası çaldı.
Hadi be, Dubai çikolatasını da mı alıyor? Lan almış lan martı. Lan yürü git hoş. <laughs> Lan Ahmet sen daha martıyı vuramıyorsun lan. Enayi.
Seni vurabiliyorum ama bak.
Lan gel lan gel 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 gel.
Gel lan.
Kim kim öldürüyor? Gel lan gel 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 gel.
O da bir buçuk bir buçuk.
Gelsene.
<laughs> Bir buçuk.
Allah Allah, vallahi illa hardcore serisini bitirtecek bana ya. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi teknem hazır. Bakın teknemin içine böyle fırınlarda ekledim ve böylece çok daha hızlı ilerleyebiliyoruz. İçine de odun kömürleri attım baya. Ya zaten bir sürü odunumuz olduğu için arkadaşlar kafamız rahat. Beyler sizi bu tekneyle öldüreceğim oğlum, izleyin lan izleyin.
Ya aynen aynen o, o ne oğlum?
Bakın oto otopilotta açtım bu Bak buradan arkadaşlar yukarıya çıkıp herkesi oklayacağım be. Bak bak bak. Lan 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 kıyıya çarpacağım. Dur dur, sakin sakin. Heh, tamam oğlum, teknemiz o kadar hızlı ki arkadaşlar, vallahi kontrol edemiyorum. Neyse, teknemiz bittiğine göre hemen hızlıca gidelim arkadaşlar. Alet edevatlarımızı güçlendirelim. Bildiğiniz üzere bizde bayağı bir netherite var arkadaşlar. Hatırlarsanız Dubai çikolatası yaratıkları bize saldıracağında bayağı netherite topladıydık. Lan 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 kömürümü bırak lan. Ne aldı lan benden? Lan kalamarımı aldı, gel buraya gel. Benim adım da Emirhan Sabah, seni öldüreceğim. Gel buraya. Allah'ın belası, gel gel, sana balta indireceğim kafana. Ne oldu lan? Böyle öldürürler oğlum adamı. Neyse hadi bakalım arkadaşlar, vallahi işimiz uzun.
Cani başkan.
Gidelim hemen hızlıca. Lan yürü git. Allah Allah, böyle bir şey yok. Neyse şimdi arkadaşlar hemen elitralarımızla hızlı bir şekilde gidiyoruz. Yalnız on bir tane havai fişeğimiz var. Bunları çok iyi kullanmamız lazım. Çünkü evet, havai fişek savaşta bize baya bir lazım olacak arkadaşlar. Oğlum ne oluyor, bu kapı bozulmuş, bir şey olmuş.
Evet canım.
Canım dostluk mağarama geldim arkadaşlar. Vallahi bu mağaranın tadı bir farklı ya. Harbiden çok güzel hissettiriyor burası. Şimdi aha da netherite hurdalarımız burada. Şimdi bize altın lazım arkadaşlar. Oy, burada koruma üç elmas göğüslüğümüz varmış lan. Şunu da alalım. Oh. Şimdi kalkanımızı da aldık. Çok güzel. Neyse ben altın toplayıp geliyorum arkadaşlar. Şimdi bize altın gerekecek bu netherite hurdalarını netherite külçesine çevirmemiz için. Evet arkadaşlar, yeterince altın topladım. Şimdi hemen netherite külçelerimizi yapmaya başlıyoruz. Oy, dokuz tane külçe yaptım. Abo, netherite bloğu yapabiliyorum. Of be, vallahi arkadaşlar bu bloğun güzelliği şaka mıdır be. Neyse şimdi hemen netherite külçelerimizi aldık ve arkadaşlar bakın şöyle buradaki demirci masamız sayesinde hemen kaskımızı aldık ve netherite kask yapıyorum hazırsanız. üç, iki, bir ve vallahi hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şimdi sıra bunda. Oy, koruma üç netherite göğüslüğümüz var. Şaka gibi, şuna bakar mısınız be? Harika bir şey oldu. Şimdi başka bakın burada elmaslarımız var. Hemen elmas pantolon ve elmas bot yapacağız kendimize. Tamam, çok güzel. Şimdi hemen bunları da netherite yapıyoruz. Kılıcımızı, baltamızı, kazmamızı ve çapamızı, aman küreğimizi yaptık. Artık her şeyimiz netherite arkadaşlar. İşte bu kadar basit. Ve daha bir sürü hurdamız var arkadaşlar. Vallahi çok güzel be, harika. Şimdi bir de var ya, bunlara büyü basarsak işte o zaman en güçlüsü biz oluruz arkadaşlar. O yüzden bize büyücü masası lazım ve onun için de bize obsidyen lazım. Evet, o zaman ben büyücü masasını da hemen yapıp geliyorum. Vallahi işimiz uzun biraz. Şimdi arkadaşlar ben eşyaları topladım, tamam mı? Bakın burada misler gibi obsidyenlerimi topladım bir sürü. Ne bileyim lapis topladım, havai fişek falan aldım misler gibi. Tam yapacaktım büyü masasını, bakın buradan yapacaktım ama bir şey fark ettim. Ulan bu Adem, bu Adem, bak bak bak, şu buna bir bakar mısınız? Adam kendi yerine büyü masasını yapmış bile ve burada bir sürü kitaplık da var. O yüzden bize de kullanması düşüyor burayı tabii ki de. Şimdi şuradan hemen basıyoruz. Aha, kırılmazlık üç diyor. Bir dakika ya, acaba böyle bir risk alsak mı arkadaşlar? Belki kırılmazlık üçün yanına bir şeyler de verebilir. Ve patlama koruması verdi. Çok güzel, tamam. Bota ne veriyor? Patlama koruması dört. Hadi yapalım lan. Oy, kırılmazlık üç verdi. Tamam.
Oy, bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Bakın burada ateş korumamız var. Burada normal korumamız var. Burada patlama koruması. Burada da patlama koruması mükemmel. Şimdi bakalım kılıca ne veriyor? Keskinlik dört. Yanında savurma iki ve alevden çehre iki. Bir şey diyeyim mi? Bu kılıç, bu kılıç o kadar güçlü bir şey ki şu anda arkadaşlar. Çok güzel. Hadi. Tamam, kazmamız da süper. Küreğimize de servet üç geldi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Vallahi inanılmaz bir büyü oldu arkadaşlar. Çok karlı oldu. Ademciğim teşekkürler. Bu lapisler de sana hediyem olsun. Hatta bir dakika, son şu elitraya da büyü basabiliriz bence. Ana, elitre büyü basılmıyor mu lan? O zaman bir dakika, yapabilirsek şöyle arkadaşlar bir kırılmazlık kitabı yapalım. Ya verimlilik dört diyor. Neyse hadi verimlilik dört kitabı aldık.
Hadi Adem, bu da sana hediyem olsun lan. Vallahi o kadar.
Kullandık arkadaşlar çocuğun masasını. Oo bir dakika, burada örs var. Hadi örsten isim verelim arkadaşlar. Kılıcımıza ne isim verelim? Ocak söndüren. Evet arkadaşlar, ocak söndüren ismi veriyorum kılıcımıza. Oy, ocak söndüren be. Baltamıza da, hadi baltamıza isim vermeye gerek yok ya arkadaşlar. Bence böyle kalsın. Tamam, çok güzel. Kılıcımıza yeterli. Ama kılıcımız o kadar güçlü ki arkadaşlar. Valla hani düşman, ben düşman olsaydım çok korkardım ya. Şimdi bize bir tane de yay lazım. Oğlum bu Adem'in zırhı ne lan? Bir dakika arkadaşlar, bu oğlum bu bunu ne ara yaptı ya? Bir de koruma dört, kırılmazlık üç hepsi. Bir dakika, ben ne yapacağım çok iyi biliyorum arkadaşlar. Vallahi kusura bakmasın da ben bu zırhları alırım arkadaşlar, tamam mı? Vallahi Ademciğim kusura bak veya bakma ama ben bunları kaktüse atacağım arkadaşlar. Vallahi yok edeceğim bu zırhları. Bu zırhlar çünkü Adem'de olursa bu yener beni. Oğlum bunu ne ara yaptı ya bunu? Şimdi arkadaşlar şuradan hemen çikolata fabrikamıza gidiyoruz ve o fabrikadan arkadaşlar bu zırhı vallahi kaktüse atacağım. Yapacak bir şey yok kardeşim. Böyle bir zırh görmedim ki ben ömrü hayatımda ya. Hani bu bu manyak nasıl yapabilir ya vallahi böyle bir şey. O Adem arkadaşlar, ben diyorum size biraz ruh hastası diyorum. Şimdi kaktüste gidiyor mu bu netherite? Aha da gitti. Vallahi arkadaşlar şöyle hepsini attım, vallahi gitti hepsi. Evet şimdi arkadaşlar yayımız da hazır. Şimdi bu yayı da hemen büyüleyeceğiz. Vallahi Ademciğim kusura bakma, ayaküstü senin zırhı da yani attık ama yok ettik. Hakkını helal et artık vallahi arkadaşlar. Biraz da pişman oldum şu anda sonradan da. Oğlum bu tünel nereye çıkıyor lan? Bu ne lan? Ana, gizli sandık var burada. Oha bu ne lan? Elmas set Ahmet. Evimin güzelleşmesi Emirhan. Gemim olsun Tekza. Evim minicik biraz büyüsün yeter bana pive. Ana burada dilek kuyusu var herhalde. Aa. Vallahi bu Adem var ya arkadaşlar, o kadar gizemli birisi ki. Hani tırsmaya başlıyorum ya. Bakalım bakalım başka bir şeyler var mı? Tamam ya, başka da hiçbir şey yokmuş arkadaşlar garibanın. Şimdi bu yaya bize sonsuzluk lazım. Bak bir sonsuzluk çıkarsa güç dört, kırılmazlık üç, yumruk iki, çok güzel. Bak bir de alev. Oha burada da güç dört çıktı. Bak bir de bir alevle sonsuzluk çıkarsa dünyanın en güçlü şeyi oluruz arkadaşlar. Güç bir yok, bunlar değil. Delme dört, hayır bu da değil. Hadi hadi, hadi çıkaracağım çıkaracağım arkadaşlar, merak etmeyin. Patates geri dönüşüm mü? Bu ne oğlum?
Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucunda bakın şöyle üç tane yayımız oldu, tamam mı? Biri kırılmazlık üç sonsuzluk, biri yumruk iki güç dört, biri güç dört alev ve kırılmazlık üç. Şimdi bu üç yayı birleştirirsem ne olacağını biliyorsunuz değil mi? Bu üç yayı birleştirirsem herkesin işi bitti arkadaşlar. Ve evet, yayımız hazır. Güç beş, alev, kırılmazlık üç, yumruk iki ve sonsuzluk arkadaşlar. Hani bu yay, bu yayın öldüremeyeceği hiçbir şey yok arkadaşlar. Adem'den de bir tane ok dızladık mıydı? Tamamdır. Hatta bir tane daha alalım, yedekte kalsın. Şimdi bir deneme yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle birisine vurmak istiyorum ama korkuyorum da. Vallahi setimiz de harika. Her şeyimiz tas tamam arkadaşlar. Vallahi ben hazırım. Ben savaş için var ya o kadar çok hazırım ki hem de. Bir dakika. Hemen bir şunların yanına gitmek istiyorum. Yalnız bir dakika, şu setimi falan çıkartacağım arkadaşlar. Sonradan öğrenmelerini istiyorum. Bu yaya da bir isim verelim ya. Vallahi isim veririz de. Bir dakika, mesela buradan bir birisine ok atmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle çaktırmadan kime ok atsam. Şu zırhı iyi olan. Aa, Adem orada. Bak bak bak. Oğlum Adem'in de yayı var lan. Aa, Ahmet orada.
Oha!
Ahmet orada.
Lan Emirhan.
Ahmet. Ahmet baba.
Alo.
<laughs>
Hayır gelme.
Ahmet.
Ah, ölüyorum. Bir buçuk Öldüm öldüm öldüm.
Lan dur dur, yemin et. Dur sakin sakin dur. Dur dur dur. Dur vurayım mı lan sana bir kere?
Hayır hayır ölürüm.
Bir daha bunda ne var? Oy, keskinlik dört orma gibi.
Beyler öldürme var mı?
Bak bak. Aa vallahi. Aa beyler bu arada öldürme yok ha, söyleyeyim. Bak pes edecek.
Nasıl nasıl olacak?
Birisinin canı azaldığı anda pes edecek. Pes etmezse vallahi ölür yani, yapacak bir şey yok. O yüzden pes edeceksin.
Tamam.
Oy bir dakika, bu, bu kimin teknesi lan?
Benim benim. Nasıl ama?
Vay vay vay, çok güzel çok güzel.
İçinde su var.
Çok güzel, tam batırmalık.
Bu kimin gemisi lan, iğrenç?
Aynen aynen.
Benim lan o. Yürü git.
Bu ne oğlum, ev gibi olmuş ya.
Iy, bu ne?
Bir dakika, şu da Adem'in, da Ahmet'in ve en sondaki de Pive'nin.
Kule gibi oğlum.
<laughs> Pive'nin çok güzel olmuş. Pive. Lan Pive nerede ve bu bayrak ne? Ben bu bayrağı çözemedim. Bak her şeyi anladım, bunu anlayamadım. Hah, İmdat. Neyse beyler, herkes hazırsa savaş başlasın mı? Ne diyorsunuz?
Başlasın ben.
Hazır.
Bir dakika, şuradan arkadaşlar ben bir çikolatamı da alayım. Stratejim ne biliyorsunuz mu arkadaşlar? Herkesin gemisine gireceğim ve herkesi öldüreceğim tek tek, böyle bir seri katil gibi. Evet hadi bakalım. Evet arkadaşlar, büyük gün geldi, savaş başlıyor.
Eee. <laughs>
Ne oluyor lan? Ne oldu?
Eee nedir seti?
Netherite setine ne oldu lan?
<laughs>
Ya nedir setime güvenmiştim.
Ee?
<laughs>
Yok muydu setin? <laughs> Beyler o zaman herkes hazır mı? <laughs> Pive bak hazır.
Hazırız.
Hazırım lan.
Hazır.
O zaman aa lan oğlum ok atma.
Savaş hazır. <laughs>
Başla lan başla. Oğlum bittiniz lan siz. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi otopilotu aldım. Tamam. Şimdi gidiyoruz.
Gel lan çarpacağım ben sana gel.
Bayağı bir uzaklaştık. Gelin lan gel gel. Ve setimi giyiyorum arkadaşlar artık, işte budur. Lan lan çarpıyor.
Yamultacağım seni lan.
Lan git lan. Gidin lan gidin.
Feyza gel lan buraya.
Bir dakika arkadaşlar.
Hadi lan oradan. Lan lan.
Vallahi feci bir savaş dönecek. Ve arkadaşlar hazırsanız başta Pive'yi öldürmekle başlamak istiyorum. En noob'unu öldüreceğim arkadaşlar başta. Şimdi şuradan hemen bir gidelim.
Gelin lan buna.
Gel lan buraya.
Bak Baba Pive, selamun
Al lan şunu. Oh! Ok atıyor.
Aa, oğlum, oğlum sen nereden çıktın?
aleyküm.
Lan git.
Pes et, pes et, vallahi öldürürüm. Pes et, pes et.
Pes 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 pes.
Vallahi yapacak bir şey yok arkadaşlar. Pive'yi öldürdüm. Bir dakika. Aha Tekza orada. O Adem'le oklaşıyorlar. Bir dakika, Adem'e şöyle ok atacağım. Hadi lan Adem.
Lan bunu.
Gel lan buraya. Bir dakika arkadaşlar.
Lan karşıma.
No.
Tutturamıyorum. Oha, oha vurdu.
Düştüm. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Suya mı düşürdüm onu? La
Emirhan
Çık yukarı,
tekneye düşürdüm be.
sıra sende.
çık yukarı, çık yukarı.
Bir dakika, sıra Ahmet'te arkadaşlar.
No.
Ben bir Ahmet'i öldüreceğim.
Aa geliyor, bana geliyor beyler.
Ahmet. Ahmet, ecelin geldi. Bir dakika şöyle.
Gelme.
Ahmet.
Abi gelme abi. Abi gelme.
Ahmet.
Efendim.
Gel la gel. Gel la, öldürmem ben İsa.
Ben yerini yağmalayacağım.
Hayır gelme.
Gel lan buraya.
Vururum vururum.
Oho gemi.
Gel buraya. Gel gel.
Aa!
Gel buraya. Lan ne oluyor? Biri çarptı buraya.
Oluyor.
Lan ulan Tekza, ulan Tekza. Tekza kendisi kaşındı arkadaşlar.
Ah.
Tekza!
Git gelme.
İşte bu. Gel lan gel. Bir dakika arkadaşlar, şimdi Tekza'nın teknesini batıracağım. Hadi lan. Hadi. Gel lan Ahmet. Gel lan. <laughs> O kadar güçlüyüm ki. Lan Adem'e bak sen. Adem.
Teknemi bırak.
Kaç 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 kaç. Hayır hayır.
Gel lan buraya. Oğlum okumun tadına
Lan Ahmet geldi.
Adem.
feci bakacaksın. Ne oluyor lan, savaş dönüyor orada. Hadi lan. Hadi bakalım kim başkan olacak.
Oh oh.
Hadi.
Dur dur dur.
Aa vurdum.
Aa.
Vurdum vallahi, ta oradan vurdum. Hadi lan lan lan, bir dakika, elitram takmayı unuttum.
Saklan.
Lan Tekza neredesin lan ezik?
Kaçtım oğlum ben lan.
Senin tekneni böyle çalarlar oğlum. Bir dakika vallahi arkadaşlar, teknesini aldım. Şimdi şuradan. Oha. Oha, orada bir savaş dönüyor yine. Bir dakika, hemen geliyoruz. Lan lan lan, Tekza'ya bak üstümde arkadaşlar.
Aa.
Selamun aleyküm.
Pes ediyorum lan.
Lan öldüm.
Lan Ahmet de öldü lan Adem. Gel lan buraya, gel buraya, gel gel buraya.
Hayır hayır hayır.
Güzel, bir dakika. Şimdi bir Tekza kaldı. Tekza gel lan buraya, gel buraya, gel.
Oho.
Gel buraya.
Wow.
Gel buraya. Bir dakika lan, ben seni havada oklamazsam ben, benim adım da Emirhan olmasın lan.
Ne ok atıyorsun lan oradan?
Gel lan buraya.
Wow.
Aa öldürdüm. Vallahi öldürdüm. Arkadaşlar hepsi öldü. Adem gel lan buraya. Gel buraya.
Oh oh oh. Dur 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 dur.
Gel buraya, gel gel gel. Ölümün yakındır aslan parçası. Ölümün çok yakın, tamam mı? Bekle sen.
Oğlum sus lan sus lan. Geliyorum geliyorum oğlum bekle.
Ecelin geliyor lan, ecelin.
Ay sus lan.
Ecelin geliyor. Lan lan lan. Oha bak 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 sen bak. Vay seni vay.
Eltralı, Eltralı çok güçsüzsün bak gelme. Oh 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 oh.
Gel lan buraya.
Oh.
Gel bakalım kim daha güçsüzmüş. Şimdi dur bakayım.
Ah, ah, ah.
Dur sen orada. Geç lan. Geç geç geç.
Hayır.
İşte bu. Suya düşürdüm arkadaşlar.
Gemini atıyor beni.
Gerisi çok kolay. Artık buradan oklayacağım onu. Lan nerede lan o? Oo orada orada orada.
Şuradan çık şuradan.
Baba baba baba.
Oh.
Baba baba baba. Gel buraya.
Lan çok vuruyor bak senin. Ne bastın lan sen ona?
Gel buraya. <laughs> Aa, aa, öleceğim. Bir dakika. Gel lan gel.
Reset lan. Reset.
Aha ben pes ederim. Kafayı yedim lan.
Edeceksin edeceksin.
Hadi bakalım, gel bakalım, gel. Gel bakalım nasıl pes ettiriyorum ben seni.
Allah.
Bir dakika arkadaşlar.
Oğlum üç kalp vuruyor.
<laughs> Canı bayağı azalmışken bitirici darbeyi yapacağım arkadaşlar.
Ah.
Şimdi hazırsanız üç, iki, bir, bir dakika başta şöyle okumuzu vurduk ve buradan şöyle Adem selamun aleyküm.
Allah. Hayır hayır gel.
Gel lan buraya, gel buraya, gel.
Gel, gel lan buraya gel lan. Gel gel oğlum bekle sen bekle.
Gel buraya.
Sana göstereceğim gününü.
Bir dakika, hayır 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 hayır.
Göstereyim sana kıyamet.
Bir dakika şunu. Lan ne diyorsun lan sen?
Hop. Aa.
Gel buraya, gel buraya, gel.
Oğlum.
Gel lan buraya. Gel buraya.
Sen benim zırhımı mı çaldın lan? Kesin zırh.
Gel buraya. <laughs> Gel lan gel.
Bakacağım gün.
Gel oğlum bak lan videoda, Allah Allah ne çalması lan, daha kötüsünü yaptım.
Allah.
Sen zırhını kaktüse ben attım lan.
<laughs> Ne yaptın?
Kaktüse attım zırhına. Şimdi de seni öldüreceğim.
Ha, hayır benim tane kaldı. Dur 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 zaman Oğlum gel lan gel lan.
Gel buraya. Bir dakika. Al lan şunu da.
Allah.
<laughs> Aa, aa, oğlum anca kaçarsın.
Hayır kaç kaç.
Hadi.
Hadi erkek gibi gelsene oğlum. Kaça kaça nereye kaçacaksın?
Ya erkeğim sus lan. Heh.
Oğlum bir kere bende netherite set var.
Gemiye gireceğim şimdi, sen bekle bekle.
Beni beni yenmen imkansız aslanım benim.
Bek gemiye batayım mı lan?
Oğlum sen kimsin lan, benim gemime giriyorsun? Bir dakika arkadaşlar, anında buldum seni. Gel lan buraya.
Aa hayır dur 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 dur.
Lan Adem, Adem bak, pes et, pes et. Vallahi öldürmek istemiyorum. Pes et.
Dur tamam tamam dur.
At tüm eşyalarını.
Pes.
Tamam tamam bitti.
Ya, atmayacağım ama.
Savaş bitti ve kazandım.
Atma. Ya.
İşte budur. Ha, ne oldu?
Ama ikimiz de birbirimizi zorladık şimdi kabul.
İkimiz de birbirimizi mi zorladık?
Yani zorladık.
Yani bilemiyorum pek, yani şey yapamam vallahi. Oğlum sen bittin lan. Şaka şaka.
Oh, ah, ah, ah.
Şaka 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 lan.
Ve arkadaşlar turnuvanın kazananı benim ama Adem, ben başkanlıktan istifa ediyorum ve en az benim kadar güçlü olduğun için seni yeni başkan ilan ediyorum.
Heh. Çok iyi.
Evet.
Sen de başkan yardımcısın bundan sonra.
Yok yok, ben tamamen bırakıyorum bu işleri.
Tamam.
Yaşlandık be oğlum.
Abi tamam, ben de kıyafetim gibi bekle.
Yaşlandık be.
Bak bana.
Tamam tamam bakmıyorum. Yalnız Adem, sen şimdi yeni başkan olduğun için Ahmet'i, Tekza'yı ve Pive'yi sen dirilteceksin, kusura bakmayın.
He. He. Ha. Neyse değil ya, sıkıntı yok.
<laughs> İşte bu arkadaşlar. Vallahi video dışı falan mı artık diriltirsin, videoda mı diriltirsin hiçbir fikrim yok ama dirilt artık şunları. Vay, kıyafet değişmiş hemen ha. Güzel. Ben de artık arkadaşlar eski kıyafetime dönebilirim.
Evet.
Ve sonunda eski kıyafetimdeyim arkadaşlar. Vallahi çok güzel hissettiriyor. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Evet, hemen EmirhanCTN kanalına şurada ulaşıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Tanıtım fragmanı çok çok yakında yayında olacak. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar ve Cerenimo.